Hey kardeş, bunu tut. Haç gitti. Git. Git. Acımayacağım oğlum, acımayacağım diye bir şey demedim. Oo, fena vurdu. Hac yedi bir de. Oha. Geberdi. Hayali arkadaşım var zaten yanımda. <laughs> Aa, gıcım boy, boy, hey the boy. Of. Haç yarısını kopardı zaten. Haç gitti daha. Oh, oh my god. Aman yarabbim. Oo, canın yarısı gitmiş. Hadi bakalım. Azıcık patlatalım şunu. Adam patlamaları içinde oluyor ki. Ha. Ya parçaları niye geldi şimdi? Attım gitti artık. Blı blı blı. Of, bayağı yarısı gitmiş. Abi alın beni aldı. Gıçıma gazlık girdi. Oo. Kaç bak kızlık soktular. Bu şerefsiz soktu hatta. Kus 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 kus. Ana ayağa kalmış ya. O da patlandı. Benimle savaşacak birisi ver lan. Gerçek. Benimle savaşacak birisi mi? Tamam boyu os. Hmm. Aa, sana savaşacak kişi. Toksit bastı. Oo yani ah. Öldü mü? <laughs> Alayım ya.
Ya! Hı, bana ne? Buradan bir şey geçmiyor. Buradayım ben. Yerde benim şansım var. Dur. Bunlar sadece benim başıma geliyor zaten. Ananı satayım. Çeviriyor. Patatesçik. Canımı yeniledim şerefsiz piç. Ne? He, ne oldu ha? <gasps> Canım bitmiş. Ee, hareketleri de bitti. <laughs> Patlayacağım mı? Obo. Hepsi patladı. Ben yoruldum ama. Ayıp. Neyse boss'u öldürmeye başardık. Az kalmış canı da zaten. Tekrar patladı. Of. Abo. Öldü. İkinci boss fight.